Ben senin kalbini isteye isteye kırmadım ki. Ben senin kalbini isteye isteye kırmadım ki. Yüreğimi sarar bazen kıskançlığın hileleri. Yüreğimi sarar bazen kıskançlığın hileleri. Sevgilim özür dilerim, pişmanım yemin ederim. Sevgilim dayanamıyorum, kalk hadi gel evimize gidelim. Sevgilim özür dilerim, pişmanım yemin ederim. Sevgilim dayanamıyorum, kalk hadi gel evimize gidelim. Kıyamazsın sen bana, sensizim yarsızım kimsesizim. Kıyamazsın sen bana, sensizim yarsızım kimsesizim. Sen de bensiz yapamazsın, yeter artık gel üzme beni. Sen de bensiz yapamazsın, yeter artık gel üzme beni. Sevgilim özür dilerim, pişmanım yemin ederim. Sevgilim dayanamıyorum, kalk hadi gel evimize gidelim. Sevgilim özür dilerim, yemin ederim dayanamıyorum, kalk hadi gel evimize gidelim. Sevgilim özür dilerim, Yemin ederim dayanamıyorum. Kalk hadi gel evimize gidelim. Kalk hadi gel evimize gidelim. Kalk hadi gel evimize gidelim.
Biraz müzik dedik efendim, biraz müzik dedik. Devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Evet, Mustafa amcanın hangi nokta?
Ben noktayı koymak istiyorum yalnız. Yani yarım kaldı.
Ferhat Bey'in sözü yarım kaldı. Onu bir noktalayalım.
Öyle mi?
Onu tamamlamak istiyorum.
Aynen öyle.
O besteyi niye yaptığımızdan yola çıkmıştım.
Aynen öyle.
Şimdi e, bu çingene tabiri Romanya'da ve İngiltere'de alınan kararlarla dünyadan bile kaldırıldı. Hakaret sayıldı. Şu anda roman olarak geçiyor dünyada bile.
Evet.
E, kaldı ki bizler zaten çingene tabirini kabul etmiyoruz. Bu sebepten dolayı Başbakanın bize bu yaklaşımından dolayı biz ona sonsuz teşekkür etmek için, yani böyle bir beste az bile de daha da yapacağız. Yani Başbakan'a e, bu besteyi yaptık. Bir teşekkür babında yaptık.
Evet.
Allah ondan razı olsun.
Evet.
Saygılarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz Mehteren takımı olarak.
Evet.
Evet.
Ya arkadaşlar bu çok sorunlarımız var. Çok müdahale ediyorum burada lütfen. Tartışmanın daha iyi noktaya gitmesi için de.
İzin verirseniz bir telefonumuz var. Telefonumuzu alalım. Alo.
Evet.
Hoş geldiniz yayınımıza. Alo. Muharrem Buran, Ankara. Hoş geldiniz efendim. Abi Muharrem hoş geldin.
Az.
Duymaz mısın bizi? Muharrem? Muharrem Bey.
Hattan düştü galiba. Yine biz devam edelim o zaman.
Evet, hattan düştü. Evet.
Evet, Ferhat Bey bir sözünü tamamlasın.
Ve e, yani o kadar çok sorunlarımız var ki bu roman mı çingene mi, bırakın insanlar kendi nasıl addediyorsa öyle addetsinler. Bu tartışmayı doğru bir noktaya götürmek için e, çok duayen bir amcamız var aramızda. Hatay Domlar Federasyonumuzun da başkanı. Kendisini öyle bir dinlersek. O Mustafa Karabulut, evet.
Mustafa Karabulut değil mi? Nereden geldi Mustafa Bey?
Hatay'dan.
Hatay'dan. Hatay'a selamlar buradan.
Evet.
Çok teşekkür ederim bana böyle bir yerde güzel bir söz verdiğiniz için.
Hoş geldiniz.
İnşallah bu sözün altında kalma. Öncelikle Ümmü Hanım'a ve Rumeli T V'ye çok çok teşekkür ediyorum. Bizim bu oluşumumuzun içerisinde var oldular, bizlere destek oldular, bizlerle birliktelik yaptınız. Ben ve halkım adına en kalbi duygularımla size teşekkür ediyorum.
Bravo Mustafa amca.
Alo.
Yine mi hattan düştü?
Alo. Alo. Hattan düşmedi, attan düştü.
Hattan. <laughs>
Geldi, evet.
Evet, buyurun efendim.
Ee, size teşekkürümü duymadınız herhalde.
Buyurun.
Tekrar etmemi, etmemi ister misiniz yoksa?
Ne demek efendim? Biz teşekkür ediyoruz. Buralara kadar geldiniz, zahmet ettiniz.
Tamam, çok sağ olun, var olun. Teşekkür. Ben e, gerekirse buralara kadar değil, çok daha uzaklara giderim halkım ve milletim için. Yeter ki halkım, yeter ki halkım bir nebze de olsa ve yarar sağlansın.
Zaten Ahmet Bey maşallah e, uzun zamandır.
Gerekirse hayatımızı bile feda ederiz.
Şimdi herkese burada olduğu için teşekkür ediyorum. Saygıdeğer e, Konfederasyon Başkanımız, e, Başkan Yardımcımız yok burada. Kendisine buradan selam söylüyorum. Aynı zamanda hastasına da acil şifalar diliyorum. Diğer arkadaşlarıma da candan yürekten saygıyla selamlıyorum.
Amin.
Ve hepinizi bir arada görmekten büyük haz ve mutluluk duyuyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Şimdi saygıdeğer kardeşlerim, o romanım, o cingenim, o aptalım, o domum, o lomum, bunların hepsini bir tarafa bırakacağız.
Evet.
Yapacağımız çok şey var. Bunlarla biz çok geride kaldık. Yani bu saydığım nedenlerden dolayı bir insan, örneğin ben çingeneyim, aptalım, kurbatım, domum. Bu benim insan olmamı engellemez bir kere.
Doğru.
İnsan olmamı engellemez. Niçin dersen ben insanın şahsiyetine ve icraatına önem veririm. Önemli olan insanın şahsiyeti ve icraatıdır. Evet, yolumuzu açtılar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Buradan ta bulundukları yerlere, kimlere? Örneğin Sayın Saygıdeğer Başbakanımıza. Biz bundan önce ne dernekleşebildik, ne de örgütlenebildik, ne de federasyon kurabildik, ne de konfederasyon kurabildik.
Evet.
Dolayısıyla saygıdeğer Başbakanımızın bizim yolumuzu açmasından dolayı bu gibi nedenler bizim için hiçe sayıldı ve dolayısıyla il il dolaşmamızı sağlandı. Ve dolayısıyla saygıdeğer Başbakanımız bize bu kadar yakinen ilgi duysundan dolayı candan,
Pardon. Bir telefonumuz var. Alo. Fehmi Acar. İzmit Roman Derneği Federasyon Başkanı. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Fehmi Bey. Fehmi Bey hoş geldiniz. Bir sorun var galiba.
Aa.
Telefonlarımıza buyurun.
neyse lafı uzatmayalım. Birçok insan burada kendini ifade edecek, bir şekilde bir şeyler söyleyecek. Ben de birkaç şey söyleyeyim.
Evet.
Diyorlar ki bizim için eğitim alamaz, okuyamaz. Niçin okumuyorlar? Niçin bu kadar eksik kalıyor? Bakınız ben küçük bir tekerleme yapacağım. Sadece Hatay'dan bahsedeceğim. Domlardan komple bahsetmiyorum. Domlar Akdeniz, Güneydoğu, Doğu Anadolu'da üç milyona yakın dom yaşar. Romanları demiyorum. Sadece domları diyorum. Tabii eşdeğerde insanlar, değişik türde insanlar değildir.
Domlar roman değil mi?
<laughs> Aynı yola çıkar yani. Senin nasyonalleşmiş bir ismin var. Dünyaca, dünya, dünyaların genelinde Roman diyorlar sana. Dolayısıyla romansın. İstediğin kadar dom da olsan, lom da olsan, rom da olsan, ne olursa ol, romansın. Şimdi sözüm ona değil. Bakın bizde bu kadar insandan bahsediyorum. elli bin nüfusumuz var diyorum sadece. Akdeniz, Güneydoğu, Doğu Anadolu dersek üç milyon insan var. Bu üç milyon insanın yüzde doksan sekizi, yüzde doksan sekizi umumiyete gecekondularda, kulübelerde, hatta ve hatta çadırlarda bile yaşarlar. Ama şunu emin olun ki sadece Hatay'da diyorum, belki büyük bir rakam olmasa gerek ama diğer illere göre çok büyük bir rakam. elli bin nüfusumuz var. elli bin nüfusun içinde yüzün üstünde üniversitelimiz var. Üniversite mezunumuz var daha doğrusu, üniversitelimiz değil. Yani bu başarı denmese de çok şükür çok iyi yerdeyiz, güzel bir yerdeyiz. Bu insanlar nasıl, nasıl okudular? Zor şartlar altında, çadırlarda, kulübelerde, barakalarda, evlerde damlayarak. Benim halkım, benim halkım Yani şöyle basit bir şey söyleyeyim. Jacuzzi'li ya da doğalgazlı evlerde yaşayarak okumadı. Evet, belki şimdi onlara hak verilmiyor burada yaşaması için ama yakın bir gelecekte inanıyorum ki bu konfederasyonların, federasyonun kuruluşuyla birçok eksiğimizin giderileceğine ben en kalbi duygularımla inanıyorum buna. İnşallah olacak ve olacak inşallah saygıdeğer bakanlığım başkanlarımızla.
Şimdi tam burada aslında eğitimden de konu açılmışken eğitimcimiz burada mevcut. Ee, kendisinden de bir iki söz alalım aslında. Bakın şimdi Türkiye'de genel olarak eğitim sisteminde sıkıntılarımız mutlaka var. Doğusuyla batısıyla, İç Anadolu'suyla her yerde var ama şimdi bu akşam konumuz Romanlar.
Tabii ben memnuniyetle mikrofonu kardeşimize
Şimdi Roman vatandaşlarımızdaki bu eğitim sistemi e, sizden mi kaynaklanıyor yoksa eğitim yetersizliğinden mi kaynaklanıyor hocam?
Şimdi <clears throat> önce kendimi tanıtayım. Ben Abdullah Bozkır, Bursa'dan geliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yaklaşık on yıldır öğretmenlik yapıyorum. on yıldır da okul müdürlüğü yapıyorum.
Hı hı.
Romanların olduğu bölgelerde çalıştım son e, yedi sekiz senedir. Romanların olduğu bölgelerde çalıştım son yedi sekiz senedir. Şimdi e, şöyle değerlendirelim arkadaşlar. Bu eğitim sadece romanların değil, ülkenin genel sorunudur. Bunu size şöyle söyleyeyim.
Kesinlikle öyle. Tabii ki.
E, dünyada bir kişi on kitap okurken Türkiye'de on kişi bir kitap okumuyor senede.
Hı hı.
Yani bu ciddi bir sorun. Bunları fazla. Ama şöyle bir, ben Karadenizliyim.
Telefonumuzu alalım.
Evet. Alo.
Alo.
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. Fehmi Acar, İzmit Roman Derneği Federasyon Başkanı.
Ee, iyi akşamlar, iyi yayınlar dilerim efendim.
Hoş geldiniz, nasılsınız?
Ee, böyle güzel bir akşam orada konfederasyon başkanımızı, federasyon başkanlarımızı, dernek başkanlarımızı ve işte Türkiye'de isim yapmış bir e, Mehteran Bölük komutanını görmek, romanların sorunlarını tartışılmaz olması e, güzel bir şey.
Evet.
Öncelikle bunu sağlayan size ve Rumeli T V'ye de teşekkür ediyorum. Sağlık sorunundan dolayı katılamadığımdan dolayı da özür dilerim efendim.
Estağfurullah. Başka bir zaman gelirsin abi.
E, şimdi şimdi e, ben romanların birinci derecede öncelikli olan sorununun eğitimden kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet.
Eğitim şart. Şimdi eğitimli insanla cahil insanın bir olması hiç mümkün değil. Ne olursa olsun çocuklarımızı ama hurdacılık yaparak, ama kağıt toplayarak, ama hamallık yaparak.
Ama bir şey söyleyeceğim bak. Burada bir parantez açmak istiyorum. Çok özür dileyeceğim. Bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Roman olmayan, roman olmayan çok insanlar da var.
Evet.
Yani bu eğitim olayından neyse hadi devam edin siz. Çok sinirleniyorum ben, çok sinirleniyorum çünkü e, bu sorun sadece bizlerde değil.
Ben şunu şöyle bağlayacağım Ümmü Hanım. Tamam. Şimdi eğitim şöyle.
Bir sürü insanlarda var.
Oku, okut, öğren, öğret, kalkınsın artık bu millet.
Evet.
Bizim eğitime ihtiyacımız var bir. Öncelikle eğitime ihtiyacımız var. İkincisi siyasi partilere, X parti, şu parti, bu parti hiç fark etmeden hepsine buradan bir mesaj veriyorum ben.
Evet.
Romanları hiçbir zaman çantada keklik olarak görmesinler.
Ve hiçbir federasyon, hiçbir konfederasyon ve dernekler bir siyasi partinin kesinlikle ve kesinlikle arka bahçesi değildir. Yalnız şu görünen bir şey vardır. Bize kim ne kadar yakın olursa biz ona daha fazla yakın oluruz.
Evet.
Ama şunu bilmelilerdir ki romanlar hiçbir zaman için çantada keklik değillerdir. Ve bir de bir sıkıntı daha söylüyorum. Türkiye'de romanların üzerinden bakın dertlerimize dertlenenlere sözüm yok. Öbeklenmiş bir sürü gacolar var. Bir sürü. Roman dernek başkanları, federasyon başkanları bilmem neler. Ya bakın işinize, romanlar kendi işlerine baksın. Yani ben üniversite okumuş bir gaco, işte eğitimli bilmem ne gidiyor, tamam ben şimdi romanım diyor ama roman olmadığını ben biliyorum.
Doğru.
Veyahut da kalkıyor yani roman olmayan bir sürü insanlar romanlardan primleniyor. Romanlar kendini yeterli bir seviyeye getirdi zaten. Eğitimleri olsun, yaşam tarzları olsun, dertlerini bu hükümete, devlet anlatabilecek kapasitedeler. Benim amacım burada romanlar kendilerine prim vermeden ve önemli, çok önemli, eğitimin de çok önemli. Şimdi okuyor çocuklar, nasıl okuyor? Babasının işi yok, annesi işi yok, işi yok. E çocuk ne yapacak? Hadi git mendil sat, hadi boyacılık yap, ya da bir enstrüman al çal. Öyle değil.
Evet.
Eğitim çok önemli. Ben tekrar son olarak şu cümlemi söylüyorum. Oku, okut, öğren, öğret, kalkınsın artık bu millet. Eğitimden geçiyor. Ben teşekkür ediyorum. Oradaki katılımcı arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir program yaptığınızdan dolayı kutluyorum sizi.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınızdan dolayı. Evet, buyurun.
Ee, şeyde kalmıştık. Ben Karadenizliyim dedim, Rizeliyim. Aslında romanlarla ortak çok yönümüz var. Çünkü bize çok heyecanlanırız böyle. Hani heyecanlıyız, çabuk sinirlenir.
Evet.
Çabuk da böyle e, kalbimiz yumuşar. Ortak özelliğimiz.
Evet.
Belki bu coğrafyada yaşayan birçok milletin ortak özelliği bu olsa gerek. Yalnız eğitim sorunu dediğimiz gibi sadece romanların değil. Şimdi arkadaşlar hani e, biz e, Türkiye'nin değişik illerinden gelen arkadaşlarla görüştüğümüz zaman e, ve öğrencilerle, okuyanlar, üniversite olsun, lise olsun. Soruyoruz yani neden kimliğini gizliyorsun kardeşim? Senin problemin nedir? Niye bunu? Hani genelde aldığımız ortak, belki farklı illerde bilemem mesela. Hatay'da bu sorunun cevabı farklı olabilir ama ben ulaşabildiğim yerler için söylüyorum. E, genelleme olmasın. Ya diyor ben diyor kimliğimi gizlemek zorundayım çünkü okulda herhangi bir e, gayri ahlaki bir şey olduğu zaman roman çocuğu suçlanıyor. E, romansınız bu kene çok affedersiniz yani hakkınızı da helal edin, ben bunu yakıştıramıyorum kardeşlerim ama toplumda öyle bir şey var. Ya bir şey çalındı, sen romansın, sen yapmışsındır. Şu oldu, sen. Ve ben kendim bunu çok e, gözlemledim. E, ve üniversitede okuyan, şu an mesela Bursa'nın ilçelerini gezdiğim zaman gördüm. Çok nitelikli arkadaşlarımız var. E, çok çok başarılı, çok zeki insanlarla tanıştım. E, bir şu şeyi kompleksi bırakmak lazım yani. E, romanlar işte efendim sadece çalar oynar bilmem ne falan, öyle değil arkadaşlar.
Tabii canım.
Çok nitelikli bakın.
Tabii değiller yani.
Ha, şunu da altını çizmek istiyorum. E, fazla da zamanınızı almayayım. Bakın bilimsel araştırmalarda şöyle bir sonuca varılmış. Müzikle uğraşan insanlar çok zeki insanlardır. Çünkü beynin e, genelde insanlar bir kıs- e, solunu ya da sağını kullanır. Ama müzikle uğraşan insanlar beyin iki tarafında kullandığı ispatlanmış.
İki tarafını. Doğru.
Biz de buna yönelik bir takım projeler yaptık işte Bursa'da. E, tabii ön yargıların sorumlusu sadece o ön yargılı olanlar değil. Bizde de romanlar olarak ben de sizden kabul ederek öyle söylüyorum. E, bize de sıkıntı var. Hani neden sorusunu soruyoruz. Yani neden bunu gizlemek zorundayız? Çünkü roman kelimesine atfedilen Çingene, Roman şu isimli kelimeleri takımı.
Evet.
E, ona yüklenen anlam çok çirkin.
Evet.
Yani anlam, yani Lazlar, Lazlık olsaydı seneden kimse de Laz veya Karadeniz diyemezdi değil mi arkadaşlar?
Doğru. Doğru. Ön yargı.
E, eğitim sorunu herkes aynı şeyi tekrar ediyor. E, Sayın Başkanımız e, Ahmet Bey e, genç yaşında elini taşın altına koymuş. E, ciddi bir, isterseniz telefondan sonra devam edelim.
Alo.
Alo.
Selim Gökçen, Samsun Roman Derneği Başkanı. Hoş geldiniz Selim Bey yayınımıza. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Sağ olun, iyiyim efendim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Buyurun.
Efendim öncelikle e, böyle bir programı e, bizlere izleten Rumeli T V'ye ben e, sonsuz teşekkürlerimizi e, sunuyoruz. Size de e, yayınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kurucular Kurucular Kurulu Konfederasyon Başkanımız Ahmet Çok Yaşar Bey'e de burada e, hayırlı günler diliyorum ve yönetim kurulu arkadaşlarına. Ben e, konuyu şöyle ufaktan toparlayayım. Yani şimdi bugün e, Türkiye'de biliyorsunuz bir roman hareketi var. E, şimdi bugün herkes eğitim, eğitim den bize yani tabii ki eğitim başta gelen bir sıkıntımız.
Evet.
E, yani bunu e, biz şey yapamayız, göz ardı edemeyiz ama şimdi şöyle de bir olay var. E, bize hep e, eğitimi işaret ediyorlar. Yani reel siyasetçiler olsun, e, yani herkes bize eğitimi işaret ediyorlar da şimdi biliyorsunuz önümüzde iki bin on dört iki bin on beş bir seçim süreci var.
Evet.
Şimdi bu seçim sürecinde de ben e, tüm reel siyasetçilerimize, seçilecek olan belediye başkanlarımıza şunu işaret etmek istiyorum. E, vermeden almak Allah'a mahsustur. Veren elin alan elden üstün olduğunu da unutmamak gerektiğini hatırlatıyorum. Yani bu reel seçimlerde Roma vatandaşlarımızın sıkıntılarına çözüm noktalarında yani gerçekten de valilerimiz, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız bize ciddi bir destek verip bu ekonomi Eğitimden kurtuluş, eğitimden yoksulluktan kurtulmanın yolunda bize gerçekten de e, bir ilaç olsunlar diyorum ve size de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok mersi, sağ olun. Buyurun. Evet.
Hemen bitirmem gerekiyor çünkü arkadaşlardan çok ciddi sorunlar aktaracak bekleyenler var.
Evet.
Ee, biz Ahmet Bey'le Bursa ziyaretinde şöyle bir e, e, konu gündeme geldi. E, şöyle dedik, yani ne yapabiliriz, sorunları nasıl çözebiliriz? Bir dedik bir sorun havuzu oluşturalım, bir de proje havuzu oluşturalım. İşte farklı illerde uygulanmış, başarıya ulaşmış olan projeleri e, toplayalım o havuza, diğer illere onları e, iletelim. Arkadaşlar tekrardan tekrardan aynı sıkıntıları çekmesinler diye.
Evet.
Sorunlarla ilgili de özellikle eğitimde e, ben bunun altını çizmek istiyorum. Bir ayrımcılık ve e, benzeri durum söz konusu olduğu zaman işte yasal mevzuat, kanunları e, çerçevesinde bununla ilgili bir süreç başlatalım gibi bir e, Ahmet Bey'in de öyle bir çok güzel bir teklifi oldu.
Hı hı.
E, gerçekten bunu takip etmek lazım. Arkadaşlar da bu konuda hassas olurlarsa birileri e, yaptıkları güzel şeylerden de ödüllendirilsin, birileri de bedelini ödesin yanlış yapıyorsa.
Evet.
Doğru, doğru.
Ee, arkadaşlar bakın e, ben romanlarla beraber dört yıldan beri beraberim. E, hayatımda görmediğim bakışlarla karşılaştım. Hafife alır.
Hı hı.
Bunu samimi olarak söylüyorum bakın. E, hafife alır, yani böyle biraz tebessüm eden, hafife alan bakışlarla ka- e, karşılaştım. Kendimi hiçbir zaman da o zaman demedim yani o bakıştan rahatsız olup da işte ben roman değilim falan. Bunun ihtiyacını hissetmedim. Kimse dünyaya gelirken ne anasını ne babasını seçiyor. Ne nerede doğacağını, ne etnik kimliği, hiçbir şey seçme şansımız yok.
Çok doğru. Doğru.
Bundan dolayı övünen insanı da veya bundan da utanmak da ahmaklıktır bana göre.
Doğru.
Çünkü öyle bir şey şansımız yok. Yani nerede geleceğiz, rengimiz nasıl olacak, annemiz babamız zengin mi olacak, fakir mi olacak? Ee, böyle bir şansımız olmadığı için bundan evet yani bu, bu e, çok
Ne olursa olsun, kim, kim olursan ol, insan ol. İnsan ol. Bak bakayım bir şeyler düştü mü? Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Alo.
Muhterem Buran, Ankara. Mu Muharrem.
Alo.
Muharrem Bey. Hoş geldiniz.
Alo.
Aa. Bak çok sinirleniyorum.
Alo. Sesiniz gelmiyor. Alo. Alo.
Sesinizi biz alıyoruz efendim. Siz duyabiliyor musunuz bizi?
Alo.
Çok sinirleniyorum ben.
Alo.
Alo.
Ümmü Hanım.
Efendim merhabalar, buyurun. Hoş geldiniz efendim.
Evet, sesinizi yeni aldım. İyi, İyi akşamlar.
Heh, tamam. İyi akşamlar Muharrem Bey, hoş geldiniz.
Öncelikle iyi akşamlar. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Buyurun efendim, buyurun. Hemen alalım, hemen alalım.
Aleyküm selam. Şimdi, şimdi öncelikle oradaki arkadaşlara çok selam. Başta e, Konfederasyon Başkanı Ahmet Bey ve Körfez ilçesinin dernek başkanı, e, Federasyon Başkanı e, Bayram Bey. Öncelikle bu işin başında oldukları için onlara çok teşekkür ediyorum. Ben de Roman değilim.
Evet.
İnan onları tanıdıktan sonra Roman olasım geldi. Onlara Allah razı olsun diyorum. Durmasınlar, devam etsinler. Allah onların her türlü muhafaza edecektir inşallah. Yani kesinlikle bizler onların yanındayız. Onlar e, ya bilemiyorum, çok enteresan bir insanlar, çok akıllı ve zeki bir insanlar. Allah onların yar ve yardımcı olsun diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Evet.
Hemen bitiriyorum. Ee, çok özür diliyorum. Hakkınızı helal edin. Uzattım. iki bin, e, yani üç yıl kadar önce biz Umre'ye gittik. elli Roman kardeşim. Gitmeden önce yaşadığım olayı size anlatmak istiyorum. Tabii biz giderken sürekli çevremde ya bak romanlarla gideceksin. İşte sonra yani bir sıkıntı olmasın biliyorsunuz bir takım şeyler yaparlar. Elinizi kolunuzu bacağınızı keserler orada. Samimi olarak söylüyorum, gittik ve bizi götüren kafile başkanı dedi ki ben defalarca geldim. Bu kadar uyumlu, bu kadar e, itaatkar, ahlaklı bir toplum ilk defa götürüyorum. Bunu samimi olarak söylüyorum. Yani ön yargıyı yıkmak lazım. Tabii biz elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Ee, e, tabii bu zorlu bir yol. Ahmet Bey'e de bundan sonraki tüm arkadaşlara başarılar diyorum. Allah yardımcıları olsun. Öyle kolay olmayacak ama bu bir maraton, yüz metre değil. E, bunu da bilmekte fayda var. Ben bütün kardeşlerime başarılar diliyorum. Bundan sonraki hayatımda da mutluluk diliyorum hepsine.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Erken evliliklerle ilgili
Evet.
Evet, şimdi aslında iş yine dönüyor dolaşıyor. Ee, sizin tüm Roman vatandaşlarının birbiriyle kenetlenmesine geliyor. Evet. Size bir e, birleşme eksikliği var aslında. Yani burada şimdi kaç adam var? on tane önemli insan var bizim karşımızda.
Bu var, evet.
on önemli insan kesinlikle öyle.
Yüzyıllardır var bu.
Bakın burada çok
Yani
Ama bizim ırkımızın en önemli sorunu zaten bu.
güzel bir şeyler yapmışlar.
evet, e aslında bizim eğitimle alakalı, bak
Şimdi desteklenmeye ihtiyaçları var.
Bizde yükseleni
eğitimle alakalı
Kenetlenmeye, kenetlenmeye ihtiyacınız var
maalesef indirmeye çalışmak var.
evet.
sizin.
E, yanında olmak yok. Yani bizim genel sorunumuz.
Bizim ekipleşmeye ihtiyacımız var.
Kesinlikle öyle.
Kenetlenmeye ihtiyacımız var.
Bakın başbakan
Bir arkadaşımız bir şey başardıysa biz onu alkışlayacağız, destekleyeceğiz. Yani böyle şey düşük göreceğiz.
Çok özür dilerim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Bizde böyle bir şey de var ama.
Bakın e,
var tabii ki var.
Var yani.
yerelimizde de bir eksiklik var.
Eksiklik var.
Ne eksikliğimiz var? Bakın biz e, kurumsal bir yapının içerisine giriyoruz. Türkiye'de bir ilk.
Hı hı.
Evet.
Konfederasyon Türkiye'de bir ilk. Derneğimiz var, federasyonumuz var. Ha, düne kadar bunlar var mıydı? Hiçbiri yoktu. Yerelinde hangi partiyle çalışırsan çalış. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bugün Ferhat kardeşim Mehteren'in komutanı. Varsayalım bu kardeşim buradan ayrıldı.
Hı hı.
Onu alan karşısına önemseyen kurumsal kişi buraya X biri geldiği zaman aralarındaki ilişkinin bitmesi mi gerekiyor?
Doğru. Hı hı.
Biz kurumsal bir yapı oluşumu içerisindeysek hangi ilde, hangi ilçede, hangi partiyle kim çalışırsa çalışsın.
Asla. Doğru. Hı hı hı.
Biz kurumsal bir yapıyı oluşturduktan sonra herkes herkesi ciddiye almak zorundadır. Yukarıdakinin kim olduğu çok önemli değil.
Çok doğru.
Bugün A K P olur, yarın C H P olur. O birisi gün Milliyetçi Hareket Partisi olur.
Hı hı. Ama kim olursa olsun önemsemeli.
Her şeyi önemsemeli.
Sizi, sizin sorunlarınızı.
Bakın biz diyoruz ki birlik beraberlik.
Doğru.
Eğer biz birlik beraberliği sağlamanın peşinde olmamış olsaydık iki yıldır bu mücadeleyi vermiyor olurduk. Çoktan vazgeçmiş olurduk.
Peki bir kere bakın önce ben şunu söyleyeyim. Şimdi diyorsunuz ki avukat, öğretmen, efendime söyleyeyim işte doktor e, roman olduğunu saklıyor.
Ya doktor dediğiniz, avukat dediğiniz her gün kaç kişiyle kucaklaşıyor, kaç kişiyle yüz yüze geliyor? Bakın burada sanatçı var, Ümmü Hanım, değil mi? Çok uzağa gitmeye gerek yok. Ümmü Hanım Roman vatandaşı. E bakın ekranda milyonlarca insana sesleniyor. Saklasa, kötü bir şey olsa ilk önce sanatçılar saklar. Doğru mudur? Doğru.
Saklayan çok var ama.
Ama düne kadar kötü olduğu
Ama saklayan çok var.
Doğru. Zaten çok var.
düşünülüyordu.
Oraya, oraya geliyorum şimdi.
Doğru.
Türkiye'de Roman olduğunu bildiğimiz birçok sanatçı var ki tepelerde. Evet. Ama sen Roman mısın dediğimiz zaman Ümmü Hanım da söyledi az önce, kameralar kapanıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Peki bu sanatçılar bir araya gelse, kenetlense, bakın Ümmü Hanım beş altı yıldır ekranlarda değil mi? Birçok kanalda Ümmü Şov yaptı, Roman Şov yaptı, ne yaptı? Sürekli Roman vatandaşlarımızı destekledi. Onların sorunlarını ekranda mutlaka yine gösterdi. Ne yaptı? Romanların sorunlarını ekrana getirdi ve Türkiye'de, Türkiye'de roman açılımı diye bir şey başladı. En büyük destekçilerinden biridir Ümmü Hanım.
Öncülerindendir Ümmü, Ümmiye abla, Kibariye abla.
Öncülerindendir tabii ki.
Öncülerinden. Allah sizden razı olsun. Gerçekten yeriniz cennet yani.
Yani Sayın Başbakanımız bakın burada Recep Tayyip Erdoğan gelip de Ahmet Bey'i, Mehmet Bey'i tanımaz. Kimi tanır? Ekran önünde kim var? Ümmü Hanım mı var? Kibariye mi var? Bu isimleri tanır. Sizin destekçiniz en başta sanatçılar olması gerekiyor. Ki burada da en büyük destek size zaten burada var. Buyurun işte kendi programını açtı. Tüm